Mon mon Mandela Bing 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 du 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 du. Man man Mandela Mandela man man Mandela Bing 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 Bituru bituru bitu. Arkadaşlar sesi açmayı unutmuşum, anlayabiliyor musunuz ya? Daha yeni açtım. Uç uç böceğim, yıkıyorsa böceğim. Oy. Sen beni bilemedin, yüreğim göremedin. İşte zıplayan çekirge. Man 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 ay. Mortis zort. Mortis biraz zort. Arkadaşlar Mortis'e iyi zort ettik ya. Ama kaybettik maalesef. Arkadaşlar neyle oynayayım? Şuraya bakın, Fang'le oynayayım. En iyisi. Başladım. Arkadaşlar artık size her gün iki üç video atarım. Yeter ki abone olun. <gasps> Yes, nereye gidiyorsunuz? Man, man, manyak, yak, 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 man, yak, yak, manyak, man, yak, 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 manyak, manaya, yak, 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 manyak. Kolaydı. Millet orada savaş veriyor, dur. Aksiyonlu olsun video. Max. Şurayı doldur. Ah, burası. Arkadaşlar şimdi heyecanlanacak her yer. Edgar. Ulu, bu ne? Oh my god. iki yüz yirmi bir kupayım. Bir biletim kalmış. Oynuyorsun.
Arkadaşlar hemen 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 fang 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 fang. Fang fang fang. Sen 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 biber al, biber al. Biber niye alıyor ya? İşte biber dedim de Piper yani. Wasabi, wasabi. Gör bunları. Sen beni bilemedin. Kolaydı. Man, manyak, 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 man, manyak, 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 yak, manyak, manyak, man, manyak, yak, manyak, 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 yak, manyak, manyak, manyak. Manyak mı? Manyak mı? Manyak mı? Manyak mı? What? Where, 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 do? Arkadaşlar en iyisine giriyorum. Mon, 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 dala, dala, mon, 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 dala. Bin, bin, bin. Arkadaşlar Squad Buster indirmeyeceğim. Niyeyse söylesim geldi. Arkadaşlar durun, internet çok. İnternet kötüleşti ben. Dynamite'ın gücüne karşı büküldü internet. Oğlum bu ne? Bota mı öldük biz? Bakın kaza öldüm oğlum. S T U S T S T U. Oh, parmağımı cidden. Al sana gitsin. Verdim Allah. Ne olduğumu da bilmiyorum.
Sen beni bilemedin. Onu sen alacaksın. Sen. Yavuz? Lan. O Yavuz'un ilk hesabı değil mi? Mandy. Candy. Candy. Mandy. Güçlü saldırısı. Sen Patika'ya işte. Sen, sen Patika'ya buradan selamlar. Sen Patika'ya buradan salamlar. Hop. Hop. Sen beni bilemedin. Hayır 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 hayır. İyi kaçtım. Ay, nasıl? What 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 what? Arkadaşlar Mandy mi? Mandy. Candy. Mandy. Mandy. Candy. Mandy. Kandil. Kandil kandil. Bugün kandil çocuklar. Erken osurun, erken büyüyün, erken. Ne oluyor?